Yeni bir aylık okumalarım videosundan herkese merhabalar. Bugün Ağustos ayında okuduğum kitapları size göstermeye geldim. Geçen aya kıyasla bu ay çok çok az okudum. O yüzden biraz canım sıkkın ama olsun. Arada böyle şeyler olabilir. Şöyle elimde iki tane kitap var. Bir tanesi Ankara'da. Üç kitap okudum toplam. Yani bayağı kötü. Bu arada aslında bu kitap da Ankara'da ama kuzenimde de olduğu için onu göstereceğim yani. Yani bazen böyle olabiliyor. Yani çok okuyasım gelmiyor ya da işte işler güçler yoğunluktan çok okuyamıyorum. Bu ay da öyle bir aydı. Yani geçen ay <laughs> bir sürü kitap okumuşken 15 mi okudum? 14-15 kitap okumuşken bu ay 3 kitap biraz tabii ki de üzücü oldu ama olsun. Yani yakalarız bir şekilde. Önemli olan bir tane bile olsa okuyabilmek bence. Yani boş geçirmemek. Öyle 3 tane kitap var. Bir tanesi kurgu dışı, 2 tanesi kurgu roman. İşte onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ilk başladığım kitap bu ay Gülcan Özer'in Bu İlişkiyi Konuşmalıyız isimli kitabı. Bu Gülcan Hoca'nın Yenal Bilgici ile yaptığı bir söyleşi aslında. Böyle birkaç gün boyunca bir araya gelip çeşitli konularda konuşuyorlar. Zaten böyle söyleşi tarzında olduğu için bu kitap çok hızlı ilerliyor. Bir YouTube videosu izliyormuş ya da bir podcast dinliyormuşçasına hızlı akıp gidiyor. Yani o konuda aşırı güzeldi. Çok sevdim akıcılığını. Konuları da çok iyiydi. Yani tabii bu benim olmadığı için gösteremiyorum ama kendi kitabımın böyle altını çize çize notlar ala ala okudum. Hani bir sürü çıkarım yaptım. Bir sürü böyle güzel aydınlanmalar yaşadım. <laughs> Bu kitabın temelinde de işte ilişki nasıl olmalı, ilişkinin böyle aşk nasıl başlar, nasıl devam eder, çift olma hali nasıl ilerler, özellikle Türkiye'de ailesinden kopamayan bireyler nasıl yuva kurabilir ya da kuramaz, İşte anneden kopamayan erkekler ya da çok annelik duygusuyla işte eşine anne olmaya çalışan kadınlar falan. Güzel konulara değinmişti. Gerçekten yani çok akıcıydı. Ben çok severek okudum. Özellikle böyle konular seviyorsanız, ilişkilerle ilgili bir şeyler okumak istiyorsanız mutlaka okuyun. Gülcan Hoca'nın YouTube videoları da var. Ben onları da izliyorum severek. Okumak da çok keyifliydi. Başka kitapları da varmış. Zamanla onları da okumak istiyorum. Yine okudukça tabii ki de paylaşırım nasıl olduklarını. Çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu konulara ilginiz varsa. Daha sonra başladığım kitap Hermann Hesse'nin Roselde'siydi. Bu kitaba başladım ama çok uzun sürdü bitirmem. Hatta buraya getirdim. Yani İzmit'e getirdim. Şu an İzmit, Kocaeli'ndeyim. Bayağı uzun sürdü. Yani ayın başında başlayıp neredeyse sonunda bitirdim. Kitabın ağır, karamsar bir havası var. Bir Roselde bir malikane aslında. Malikanenin ismi. Ve orada yaşayan ailenin hikayesini okuyoruz.
Aile çok kopuk birbirinden. Yani iki tane çocuk var, baba ve anne. Onların bu kopuk hayatlarını okuyoruz. Kitap ana karakter olarak baba üzerinden ilerliyor ve onun yaşadığı sıkıntılar, bu içsel sıkıntılar, ruhsal sıkıntılar, sorunlar böyle gerçekten insanı depresyona <laughs> sokuyor biraz. Yani okuması biraz zor bence. Kitap zaten belli bir yere kadar bayağı yavaş ilerliyor. Ben bayağı zor adapte oldum. Bir ara ana karakterin, işte kitaptaki babanın arkadaşı geliyor. Onunla biraz hareketleniyor falan kitap. Sonra daha da böyle trajedik şeyler oluyor. Zaten son sayfalar daha hızlı ilerliyor. Son özellikle 5 bölüm falan. Bu olaylar olunca hızlı ilerliyor. Burada işte bu adamın kendini, evliliğini keşfetme yolculuğunu okuyoruz. İşte çocuklarıyla olan iletişimini, iletişimsizliğini okuyoruz. Güzel bir kitap. Yani bu açıdan etkileyerek okutuyor. Etkileniyorsunuz ama bence biraz ağır, kasvetli bir havası var. Sonu da böyle hani çok mutlu sonla bitmiyor diyebilirim. Ama bence okunabilir. Zaten bu kitap otobiyografik izler de taşıyormuş Hermann Hesse'nin hayatından. Bu da bence ilgi çekici. Güzel. Bu konuda böyle bir şeyler okumak isterseniz, böyle kendini keşfetme yolculuğuyla, işte bir ailenin nasıl çöktüğüyle ilgili bu tarz şeyler seviyorsanız eğer bunu da tavsiye ederim. Okuduğum son kitap, <laughs> hatta bu daha önce bitti yani Rosaldi'den. Nermin Yıldırım'ın Ev kitabıydı. Bunu zaten bir okuma vlogumda bahsetmiştim başlarken. Bu kitap bizim kitap kulübümüzün kitabıydı. Yakın arkadaşlarımla birlikte kurduğumuz. Çok güzeldi. Yani ben ilk defa Nermin Yıldırım okudum. Evle tanıştım kendisiyle ve hayran kaldım. Yani yine bu, ben yine aynı temadan gitmişim bu ay ama evde işte kendini bulma, insanın evi neresidir, nerede kendini evde hisseder teması üzerinden ilerleyen bir kitaptı. Kahramanımız Seher bu sorunlarla yaşıyor. Yani çocukluktaki yaşadığı bu ev problemlerini geçmişe de getiriyor. Ve zaten kitap böyle şey ilerliyor. Bir geçmişe gidiyor, bir şimdiki zamana geliyor. Yakın arkadaşıyla birlikte bir yolculuğa çıkıyor ve bu yolculuğun işte hayatını nasıl dönüştürdüğünü okuyoruz. Bir işte geçmişe giderek neden mesela bu yolculuğa çıktığını okuyoruz. Geçmişteki aile yaşantılarını okuyoruz. O kopuklukları okuyoruz. Gerçekten bir evinin olamayışını okuyoruz. Çok böyle detay vermek istemiyorum ki bugün yanlışlıkla grupta <laughs> kitabın sonuyla ilgili çok kötü bir spoiler verdim. Tomiş okumamıştı, bitirmemişti ve bize çok kızdı. Çok haklı. Tomiş'cim çok özür dilerim. Tekrar buradan sana özür dileyim senden. Yanlış bir anlaşılma oldu ve ben onu bitirdi sandım.
Minik bir problem yaşadık öyle ama kitap çok güzeldi. Elif de bitirdi, ben de bitirdim. İkimiz de çok bayıldık ve devam etmek istiyoruz yani Nermin Yıldırım okumaya. Hangi kitapla devam ederim, ne zaman sıra gelir tabii ki bilmiyorum ama ev bu konuda çok iyiydi. Yani böyle yine karamsar bir kitaptı aslında. Çünkü bu Seher'in yaşadığı işte hani evini bulma kaygısı, o yaşadıkları, geçmişinde yaşadıkları, onları okurken böyle biraz zorlanarak okuyabiliyorsunuz. Ama bir şekilde akıyor kitap ve çok sürükleyerek gidiyor. Zaten kitaba merakla başlıyorsunuz. İlk bölümlerde bir yolculuk başlıyor ve o yolculuğa işte neden çıkılıyor, yolculuğun sonunda ne olacak, kimler girecek, dahil olacak olaya, işte bu geçmişte bahsedilen karakterler kim, bunları okuyoruz. Ve merak ederek okutuyor kendine. Neden böyle yapıyor, işte neden daha önce böyle olmuş, şimdi ne olmuş falan diye. Gerçekten sayfaları böyle merakla çeviriyorsunuz. Hızlı okunuyor diyebilirim. Yani biraz ağır aslında dili, evet. Çünkü bu Seher'in işte iç düşünceleri, geçmişine gelip gitmeler falan biraz böyle yorabiliyor zihin olarak. Ama bence güzel gidiyor. Yani okutuyor kendini. Yine çok severek okudum. Çok güzel bir kitaptı. Onu şu an gösteremiyorum tabii yanımda olmadığı için. Ama altını çize çize bir sürü şey okudum. İşte kendi arkadaşıyla konuşmaları, geçmişinde. Aralarda mesela psikoloğuyla konuşmaları vardı. Bence onlar da çok güzeldi. Böyle uzun geçmişle günümüzün harmanlandığı bölümler oluyordu. Sonra bir de arada böyle kısa birkaç sayfalık psikoloğuyla olan konuşmalarının işte görüşmelerinden bölümler oluyordu. Bence o da çok güzeldi. Hani Seher'i de daha iyi tanıyabilmek adına. Dediğim gibi çok çok severek okudum o kitabı da. Başka kitapları da okumak isterim. Nermin Yıldırım'dan önce okudunuz mu? Bana tavsiye edebileceğiniz başka kitaplar var mı? Bekliyorum yorumlara. Biz şu an Dokunmadan, sanırım adı Dokunmadan'dı. Elif onu almış listesinde. O da çok iyi diyordu. Bir o var listede. Bir de Unutma Beni Apartmanı'nı ben çok merak ettim. O ikisi şu an öncelikli olarak girecek. Ama onun dışında başka kitaplarını da oku diyorsanız mutlaka bekliyorum yorumlara. Ağustos ayında okuduklarım bu şekildeydi. Şöyle tekrar göstereyim. <laughs> İki tanecik yani. Aslında ev kalın bir kitap bu arada. Bunlara göre bayağı kalın. 500 sayfa ama yanımda olmadığı için maalesef onu gösteremiyorum. Kitaplar hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Okudunuz mu ya da okumayı düşünür müsünüz? İlginizi çeker mi? Ya da bu yazarlardan daha başka kitaplar okudunuz mu? Dediğim gibi yorumlara mutlaka bekliyorum önerileriniz varsa. Başka kitaplar da olabilir, hiç fark etmez. Ağustos biraz yavaş geçmiş olsa da Eylül'ün daha hızlı, daha dolu geçeceğini ümit ederek bu videoyu burada kapatıyorum. Ve daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.